Sen beni mi takip ediyorsun?
Evet. Yani hayır.
Hadi.
Yavrum bir şey diyeceğim ben sana. Bak aklından ne geçiyor Filiz bilmiyorum ama bak ben çok gerildim yavrum şu an ya.
Ay ne geriliyorsun be? Ne yapacağım? Ay ne yapacağım yani ben şimdi sen benim kocama nasıl beyaz atlı prens dersin diye saçına mı yapışacağım kız? Ya da ne bileyim yani içkimi dökeceğim kafasından aşağı. Olur mu öyle şey?
Hey Filiz Hanım ne yapıyorsun sen?
Senin ben şimdi bak.
Filiz sakin ol Filiz.
Ay Barış bakma öyle, delirdin mi ya? Yapar mıyım öyle bir şey?
Yapmazsın tabii. Çalışıyor mu bari?
Ha çalışıyor çalışıyor.
<laughs> Denedin yani. O kadar huysuzluk etmeseydin, hastaneden kaçmasaydın öğrenecektin kız mı erkek mi?
Bana bak sen de abidik gubidik belalar sarıp durma artık başımıza.
İnşallah. Yani şaka yapıyorum tabii ki, olur mu öyle şey ya? Şaka yapıyorum. Alo Filiz.
Ha, alo Barış.
Bir müsaitsen buraya gelir misin?
Teslim ettin mi Savaş annesine?
Ettim ettim. Şimdi karakoldayım. Öyle bir gelir misin? Bir şey konuşmam lazım seninle.
Ne karakolu ya? Hangi karakoldasın sen?
Bu Reşadiye.
Öf.
Hoppa.
Yavaş.
Tamam.
Alsana.
Filiz Bulut kim?
Bulut bebek ne ya? Ay
Bir şey söyleyeceğim. Sen bunu çalmadın değil mi?
çalmış gibi düşünme ya. Çalmak gibi değil. Yani odaları almıyorlarmış. Kapıda duruyordu. Ben de tam çiçek almaya gidecektim zaten. Kocam söyle aşkım benim. Yemek yapayım mı sana? Yapayım vallahi ya.
Ben getiririm, hallederim ben canım. Sen bana güvenmiyor musun?
Yo.
Filiz! Kızım delirdin mi sen? Ha? Ne işin var senin nezarette? Bir de bardak kavga çıkarmışsın. Allah!
Çocuklar nerede? Yalnız mı bıraktınız çocukları evde?
Ha, yok yok. Tufan başlarını merak etme.
İyi. Ne var canım Allah Allah. Eğlenemez miyiz biz?